Çıkın lan dışarı! Çıkın lan!
Keseyim mi topunuzu çocuklar? Manyak mısınız lan? Ne istiyorsunuz?
Senin bir adamın var. Tavşancı. Kardeşimi kaybetti, hesap verecek.
Bekle orada sakin sakin. Bekle. Anlat bakalım sakin sakin.
Ne oluyor?
Bunun bir adamı var.
İndir tabancanı.
Uyuşturucu satıyor. Bir kardeşimiz öldü, benimki de kayıp.
Tamam, duydum. Emin misin?
Eminim. Tevfik söyledi. Bunun adamı. Tavşancı. Aha işte orada. Nerede lan kardeşim? Nerede lan kardeşim? Nerede kardeşim lan?
Ne konuştuk biz seninle Vartolu?
Sevgili komşularım, mahallelim. Ben buraya gelirken bir söz verdim. Dedim ki, Çukur'da uyuşturucu satmayacağım. Benim sözümden dışarıya çıkan adam... Ver onu bana. Ver onu bana. Söyle bakalım. Uyuşturucu sattın mı?
Satmadım abi.
Satmadın. Cihan, sen çok yalan söylüyorsun. Kötü bir huy. Daha kötü olur. Sattın mı?
Sattım abi.
Sattım. Peki bu arkadaşımızın kardeşine sattın mı?
Sattım abi.
Sattım.
Benim sözümden dışarıya çıkan, yediği kaba pisleyen adam benim adamım değildir. Mahallelim. Buyurun. Bu adamın cezasını siz verin. Çık bakalım şimdi tavşana, tavşancı.
Tamam, tamam. Durun, çekil. Tamam, durun, çekil. Metin, Kemal, götürün kahveye şunu. Sen benimle kalıyorsun. Hadi dağıl. Yürü.
Sonra padişah dönmüş adamlarına demiş ki, hanginiz bunu benden sakladınız? Kötü vezir, padişahım ben sakladım demiş. Padişah çok hiddetlenmiş. Sen demiş bilmiyor musun? Benim çocuklarımın arasında ayrım yok. Hepsi benim çocuğum diye. Hemen demiş gidin bulun benim çocuğumu bana getirin demiş.
Oh, bulacak değil mi oğlunu?
Derken annesinin yanında bulmuşlar. Hemen alıp saraya götürmüşler.
Yaşasın.
Padişah çocuğun annesini saraya sultan yapmış. Çocuğu da kendine veliaht.
Veliaht ne demek anne?
Yani padişah ölünce onun yerine geçecek. Öyle demek. Bu hikaye senin prensim. Bir gün baban gelecek. Seni bulacak. Yanına alacak. Getirin benim oğlumu diyecek. Seni veliaht yapacak.